Yolları.
Yolları. Belediye ile alakalı bir durum diyorsunuz.
Belediye ile alakalı. Çünkü tamam, bu tramvay şehrimiz için çok güzel oldu. Yıllar önce yapıldı. Bazı yerlerde yerin altından veya yerin üstünden hani yapılması gerekiyordu. Çünkü zaten yollar Eskişehir'de kısıtlı. Ana caddeler zaten belli. İnsanlar gece trafiklerde kavga ediyorlar. Birbirini yiyorlar. Yani elimden bir fırsat olsaydı yollarını, belediyeyi değiştirirdim diyelim.
Hiçbir şey değiştirmek istemiyorum.
Eskişehir bu haliyle çok mu güzel?
Ben memnunum.
İlk şeyleri belediyeyi değiştirmek isterdim.
Belediyeyi değiştirmek isterdim.
Aynen.
Ne konuda?
Çünkü şeyi çok kötü. Yollarımız çok kötü. Trafiğimiz çok kötü ve hiçbir çalışma yok. İyileştirme anlamında.
Çöpleri. Bak bu ortam çok güzel, tertemiz. Bir de gidin kırsal kesimde. Ben Sultandere'de oturuyorum. Leş gibi her yer. Başka ne? Ama genel güzel. Ama pislik.
Buz pateni yok. Buz pateninin kurulmasını isterdim. Bu kadar soğuk bir yerde olmaması çok ilginç.
Kasabanın oraya yapıldı.
<laughs> Oraya bizi almadılar ya. Gittim kaldım salak gibi. <laughs> Çok kötüydü. Küçüklere göre yapmışlar, öyle dediler.
Soru. Sanırım toplu taşımanın biraz daha geniş olmasını isterim. En azından belediyenin sağladığı toplu taşımanın. Çünkü dolmuşlara birazcık muhtaç kalıyor gibi hissediyorum Eskişehir. En azından tramvay hatlarının falan biraz daha genişletilmesi güzel olabilirdi. Yani çeşitli regülasyonlarla atıyorum yine yaya geçidi ışıkları gibi ya da yaya geçidi kısımları gibi falan taraflarla daha rahat olabilir ya da trafiğe bu kadar karışmaması da hem trafiği hem de yaya yolunu rahatlatabilir gibi hissediyorum.
Anladım.
Hiçbir şeyi değiştirmezdim.
Her şeyden çok memnunsunuz.
Çok.
Diğer vatandaşlarımıza sorduğumuz zaman tramvayın trafiği etkilediğinden çok şikayetçiler. Sizi etkiliyor mu bu durum?
Yok, katılmıyorum ya.
Takılmıyorsunuz.
Aynen.
Trafik falan her şey okey.
Okey bence. <laughs> Sıkıntı yok.
Değiştirdim açık söyleyeyim yani trafik. Gerçekten söylüyorum yani trafik çok yoğun.
Trafiği etkileyen etkenler hakkında bir fikriniz var mı?
Şimdi trafiği etkenlerden en çok yani şehir içe doğru şey oldu. Yani dışa doğru göç aldığı zaman anlatabiliyor muyum? Yani çözüleceğine eminim ama tramvay biraz onu çok değiştirmek isterim. Bak gerçekten söylüyorum, Eskişehir'in trafiğini yani nasıl yapılır, nasıl edilir bilmiyorum ama <laughs> en çok değiştirmek istediğim o ya.
Toplu taşıma araçlarını <laughs> değiştirmek isterdim. Çok kalabalık oluyorlar.
Diğer halkımızdan insanlara da sorduk. Onlar da trafikten şikayetçi toplu taşımaların.
Evet. Evet. Gerçekten ondan yani trafik yaman yani tramvaylar falan gerçekten çok dolu oluyor bazen.
Bisiklet yolları da biraz eksik mesela. Bisiklet yolları yapılabilir, geliştirilebilir. O kadar.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Vallahi Eskişehir şu an için güncel olan ev kiralarını özellikle öğrencilerde öğrenci şehri diyoruz ama maalesef yine apartların bugün bir normal dairelerin kiraları son günlerde acayip arttı. Bence en önemli şu anda kritik o.
Eskişehir hakkında trafiğin çok yoğunluğundan şikayetçi halkımız.
Yani tabii ki doğrudur, trafik yoğun ama zamanla yapılacak, aşılacak şeyler. Eskişehir'imiz sanat kültür şehrimiz yani Eskişehir o sorunu halleder yani. Çoğu şeyi halletmiş o trafik.
Önceliğimiz ev kiraları diyorsunuz burada çok fazla.
Ben şu an için yani en günceli o. Tabii ki trafikte var, çevre yerleşim vesaire değişik sorunlar var da ama ivedilik bence ilk etapta bunlar.
Başka da bir şey yok vallahi, bilmiyorum işte, komşum daha çok şikayetçi ondan.
Evet ya. Yani eğlence merkezlerinin şehrin dışına alınması.
Heh.
Hayır, memnun olmadığım şeyler var ama bunun zaman içerisinde yaşadıkça, talep oldukça, bu talepler arttıkça otomatikman değişecektir. Yani bir değişim için ısrara gerek yok. Çünkü çürüme de bir değişimdir.
Hiçbir şey aklıma gelmiyor inanın.
Eskişehir'den her şeyle memnun musunuz?
Memnunum ya. Memnunum. Gerçekten memnunum.
Ben gaziyim kendim aynı zamanda.
Merhabalar.
Tabii Eskişehir adı üstünde eski bir şehir ama yapılanmada biraz bazı şeylerde geç kaldık gibime geliyor. Yollarımız bozuk. Şehir merkezindeki trafik maalesef özellikle söylemek isterim. Buna çözüm bulunması lazım. Gerçekten büyüyen, gelişen bir şehrin yolları çok önemli. Çünkü sanayimiz aldı gitti. Bu arada sanayimiz de uçak sanayiye, yani Eskişehir uçak sanayiye giden bir şehrimiz oldu. Bir de Türkiye'nin merkezinde olan bir şehir. Bunun için yani ne bileyim bilmiyorum, bazı bir şeylerde geç kalındı gibime geliyor.
Değiştirmek isteseydiniz ilk neyi değiştirirdiniz?
Gazi Kadir Küçüksu. Gazi Kadir Küçüksu. Sizleri de tebrik ederim bu arada.
Çok sağ olun. Eskişehir Nabız haber sayfasından geliyoruz.
Başarılar diliyorum. Eskişehir'in nabzı.
Evet.
Yani şunu hakikaten ciddi ve samimi olarak söylemek istiyorum. Yollarımızın bir an önce düzelmesi gerekiyor. Buna şehir olarak ihtiyacımız var. Size de başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Kadir Bey. Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Arka sokakların kaldırımlarını. <chuckles>
Neredeki arka sokaklar, belli bir mahalle var mı?
Yani, aslında, böyle, şey diyelim, hani, Atatürk Caddesi gibi merkez bir cadde ama onun arkasındaki şeyler hemen hemen arka sokak oluyor. <chuckles>
Sizin var mı değiştirmek istediğiniz bir şey Eskişehir'le alakalı?
Ben daha çok büyük markaların yatırım yapmasını isterdim Eskişehir'e. Neden yapmıyorlar bilmiyorum. <laughs> Bekliyoruz gelmelerini.
Sevdik bilmiyorum. Ben hiçbir şey değiştirmezdim. Çok seviyorum Evet, ben çok memnunum.
Eskişehir'den her şeyinden memnunsunuz. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Eskişehir'in nabzı burada atıyor.